Asgari ücrete zam geliyor, hiç iyi değilim.
Merhaba, nasılsın?
Yine kiralardan konu açıldı mı?
Ne olacak bu kiralar?
Kılıçdaroğlu kazansın hayırlısıyla.
Peki o gelirse e, kiralar düşecek mi?
Hepsi birbirinden merhametsiz olacak yine.
Daha kötü olmasından korkmuyor mu?
Korkuyorum ama Erdoğan yani gönlüm, kalbim Kılıçdaroğlu'ndan yana. Bu zamana kadar Erdoğan'a verdik de bir şey görmedim. Zam yapıyor, ev sahipleri asgari ücretle yarışıyor. Ne anladım ben o zamdan? Ev yok, İnegöl'de ev yok, Bursa'da ev yok. yedi milyar, sekiz milyar kira.
Ne yedi sekiz milyarı ya?
Geçecek değil mi? Aynen geçecek.
Gel abla gel gel.
Evet, evet, evet.
Bir ev
Gel gel.
Evet, dün akşam daha ben ev sahibiyle konuştum.
on beş milyar zam dediler. on milyar e, ev kirası.
Evet, evet.
E, bu insanlar ne yiyip ne içecek?
Ev sahibi, evet, ablamın ev sahibiyle konuşuyoruz.
Yani çöp mü toplayalım biz de yani?
Adama diyoruz ki biraz indir, yok o yedi milyara veriyor, yok o on milyara veriyor. Allah bu merhametsiz ev sahiplerine de merhamet ver.
Başa bakarsan en tepedeki nasıl merhametsiz de insanlar da böyle birbirine merhametsiz oldu.
Evet. Her şeye çözüm buluyorlar. Her şeye çözüm buluyorlar. Bir de ev sahiplerine dur diyemediler.
Çünkü neden? E, kendileri olunca çok güzel hop cebe, halka gelince yok bir cacık.
Aynen. Şu merhametsiz ev sahiplerine dursun işte. Oy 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 zaten her şekilde çalınacak. Yine adaletsiz olanlar
Evet.
Ya ne
Düzeni düzeltsinler
kazanacak işte.
heyecanı olacak?
diyorsun.
Heyecan niye duyayım ki sizce?
Ne ya Allah'ın aşkına ne heyecanı.
Ya herkes heyecanlanıyor diyorlar.
Oylar zaten çalınacak şu an.
Yani,
Öyle mi düşün?
Ona da güvenmiyoruz ki.
yani.
Güvendiğimizi mi sanıyorsun?
Bu yayınlıyoruz ya.
O yüzden şunları lütfen söyleyin.
Tamam mı?
Ev sahiplerine dur desinler. Benim tek derdim ev sahibi.
Tamam işte sen söyle buradan. Seni duysunlar.
Bak.
Biz hep söylüyoruz.
Ev sahipleri merhametsizler artık bir durun ya, asgari ücretle yarışmayın. Asgari ücret çıkıyor, siz iki katını ev sahibi kiraları çıkartıyorsunuz. Bizim bütün günahımız sizin boynunuza ya. Bir de bana tez zamanda zengin bir koca çıksın.
Aklını.
<laughs>
Ya gel o zaman gel gel. Ne istiyoruz takipçilerimize buradan?
Lütfen bu sene evde kalmak istemiyorum.
Yaş kaç, yaş kaç?
<laughs> otuz.
Daha erken ya.
Konu başka, sen
Ee daha erken. Bu sene de evlenirim.
Seni şeye gönderelim. Zuhal ablaya gönderelim.
Hayır hayır hayır.
Vallahi.
Hayır Allah nerede katil matil var beni bulur, hayır.
Niye?
Hiç güvenmem öylelerine.
E, normal insan kalmadı ki abi.
E zaten normal yok, ben de normal değilim ki.
Eyvah. O zaman buradan buradan ne diyelim taliplerimize?
Normali zaten beni idare etmez.
Abi bak zengin.
Biraz gözü görmesin. Mülkümse kulağı hiç duymasın çünkü çok konuşuyorum.
Eyvah. Zengin olsun, araba evi olsun.
Salak olsun birazcık.
Sana oo güzel. Vallahi tercihler güzel. O zaman hayırlısı diyelim.
Zengin olsun azıcık.
Hayırlı bir zengin koca arıyoruz. Arkadaşlar varsa öyle çevrenizde zengin koca bana da gönderin, tamam mı?
Tamam.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Paylaşıyoruz videoyu. Pardon. Heyecan var mı?
Yok.
Neden yok?
Niye heyecanlanayım ki?
Ne bileyim, bu seçim çok e, farklı bir seçim diyorlar.
Yok, bir fark yok.
Yok mu? Kim alır sizce?
Bilmiyorum. Yani Türkiye için iyisi olsun ama şu an adaylarda o kadar iyi biri yok.
Göremiyorum.
Evet, ileride ben olmayı düşünüyorum.
Vallahi mı?
Evet, bana
İleride Cumhurbaşkanı adayı mı olacağım?
Evet, Türkiye cennet.
Oyunuz bana.
Oyunuz bana.
Önce muhtarlıkla başlamam lazım. Yoksa direkt aday mı olacağım?
Direkt aday.
Direkt aday. O zaman hayırlısı diyelim, bu vatanımıza, milletimize ne hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Hayırlısı olsun.
Var mı senin öyle bir hayalin?
Ya bana her şey olabilir gibi geliyor. Bir Şey tutturamıyorum da hayırlısı olsun. E, C H P'lerin çoğu AK Parti gitsin diye C H P'ye oy veriyor. Sinan kazanamayacağı için ama bence öyle düşünmek yanlış. Yani gönlünüzden geçeni versinler.
Tamam, bunu paylaşıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Teşekkürler.
Kullanacağım.
Sizde var mı bir heyecan?
Var, sandık başı görevlisiyim. Zaten şu an partiye doğru gidiyorum.
Aa, hangi parti desek?
Ee, aşağı Fomor'a doğru iniyorsun. Böyle sağ tarafta kalıyor. Kocaman bir bina. Üzerinde yazıyor.
AK Parti değil miydi orası? He, AK Parti, tamam.
Bak ne diyorum. Aşağı iniyorsun Fomora'ya doğru.
Evet, kocaman bir duvarda resim var orası.
İndin. Hayır asla dedi. Ben resim falan görmüyorum.
Allah Allah. E hangisi o zaman? Söyle ismini, beni niye heyecanlandırıyorsun?
Hangisi olabilir?
Hangisi?
Bugün hava güzel mi?
Bugün hava çok güzel.
Yarın?
Yarın da inşallah güzel olacak.
Tamam, o zaman pazartesi bahar geliyor.
Bahar geliyor mu?
Evet geliyor, bahar geliyor.
O zaman hayırlısı diyelim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Var mı bir heyecan?
İnşallah. Çok. Yani bu seçim çok farklı bir seçim. Yani bu ülkeye hizmet edenler belli. Bu ülkeye yapılanlar belli. Bu ülkeye olanlar belli. Ben muhasebe bölümü mezunuyum. Bundan yirmi yıl evvel muhasebe bürosunda çalışıyordum. İşim sadece Sosyal Sigortalar Kurumu'nda sağlık karnesi vizesi yapmaktı. Ve günlerce ve günlerce biz sıralarda durduk.
Konuş abi, oraya konuş.
Sağlık karnesi vizesi almak için. Yani nereden nereye geldi bu ülke yani? Birazcık yani elimizi taşımızı yani görmüyor, şaşırılacak bir durum yani.
Niye görmüyor bu insanlar yapılanı?
Sosyal Sigortalar Kurumu altı parmağın oradaydı. Sabah yedide sıraya girerdik. Sıra bize gelirdi. Evrağımız eksikti. Derlerdi ki bize kimliğin arkasındaki resmin arkası beyaz olacak diyordu.
Evet.
Yani düşün, bu halk ilaç alacak, muayene olacak. Daha biz sağlık karnesi yapacağız.
Yani
Yani bu, bu ülke nereden nereye geldi? O yüzden yolumuz bir, hedefimiz bir. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
hayırlısı. Merhaba hocam, nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Heyecan var mı? Oy kullanıyoruz.
Ya heyecanlı, biraz korku var dedim abi.
Neden?
Öyle Türkiye'nin geleceği hakkında.
E, kim alır sence?
Vallahi bu sefer Tayyip kaybedecek gibi geliyor ama bilmiyorum.
E, senin gönlün ne, ne diyor?
Ben Sinan Oğan'a vermeyi düşünüyorum.
Sinan Oğan.
Evet.
Hayırlısı o zaman ya.
İnşallah abi.
Ülkemiz için hayırlı kimse o gelsin.
Vallahi abi şu an ülkenin için hayırlısı Sinan Oğan diye düşünüyorum ya.
Onu mu düşünüyorsun? Ne diyeceğim buradan takipçilerimize?
Evet, diyecek bir şeyim yok. Takip etmeyi unutmayın.
Ha, takip etmeyi unutmayın. Takip ediyorlar da boş ediyorlar. Bildirimi açmıyorlar.
<laughs> Aslında abi o zaman ya.
Ya sen de aç ama bildirimi.
Sen söyle ben takip edeyim abi.
Bak hemen Masadakiler T V.
Tamamdır, ben hemen takip edeceğim abi.
YouTube, TikTok, Instagram. Bak milyonlar izliyor.
Recep Tayyip Erdoğan.
Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ülkemiz tekrarında aynı şekilde devam edecek, onun
Evet.
E dur bir çekelim.
heyecanı var.
Nereye gidiyorsun?
Hayır, çıkmak istemiyorum.
Dur hele gel röportaj yapalım gel.
Hayır.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Oy kullanacağız ya.
Evet.
Herkeste bir heyecan var. Bu heyecan neden kaynaklı?
Evet. Ülkenin bekasından kaynaklı. Bir taraf diyor ki ülkemiz beka kazanacak. Yani TOGG arabası artık e, herkesin evine girebilecek. Doğal gazımızı kullanabileceğiz. Öbür tarafta diyor ki P K K'yı dışarı çıkaracağım. Bundan kaynaklı.
Yani e, bu seçim gerçekten farklı.
Tabii dünyayı dünyayı ilgilendiren bir seçim bu seçim. Amerika, İngiltere, Hollanda, Almanya hepsi bu seçimi bekliyor. Recep Tayyip Erdoğan.
Merhaba abi.
Eyvallah abicim, sağ olun.
Heyecanlı mısın?
Var tabii, heyecanımız var. İyi olan kazansın abi.
İyi olan kazansın.
Aynen.
Senin kime oyun?
Benimki bende kalsın abi.
Saklı tutuyoruz diyor.
Vatanımıza, milletimize hangisi iyiyse o kazansın.
O zaman hayırlısı diyoruz.
Her şeyin hayırlısı aynen.
Mutlu musun sen bu hayattan?
Mutluyuz abi. Allah'a çok şükür. Ellerimiz var, ayaklarımız var, vücudumuz, sağlığımız yerinde.
İyi, gidişat iyi diyorsun.
Allah'a şükür.
Seçim var. Var mı bir heyecan?
O şey, vazifemizi yapacağız.
Görevimizi yapacağız.
Oyumuzu yapacağız, çıkacağız. Bu kadar basit.
E, yeni güzel bir şey olacak. Her şey güzel olacak.
Her şey güzel olacak diyorsun.
E o kadar. Her şey güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak.
Hadi inşallah hayırlısı olsun.
Güllük gülistanlık olacak. Merak etmeyin.
Evet, evet, evet.
Güleceğiz. Hak, hukuk, adalet olacak. Sevineceğiz yani.
Ee,
Olursa olsun.
Oyunculara diyeceğiniz bir şey var mı? Yeni nesil oyuncularımıza bir tecrübelerinize dayanarak. Hep gençlerin seçeneği bu.
Hocam, ulan Taki.
Abi oyunculuk olmak istiyor, oyuncu olmak istiyor.
Ulan Taki söyle bir şeyler sen be.
oyuncu olmak için kağıtta değil, önce burada olacak oyuncu.
Yetenek diyorsun, olacak içinde.
Yetenek kendiliğinden gelir.
Kalbimiz içimizde olacak.
Önce seveceksin.
Sevmek, evet.
Önce seveceksin.
Gönüllü olacaksın. Gönüllü oynarsan her şey güzel olur.
Gönüllü.
Bu işe gönülle başlıyor.
Gönülle başlanır.
Tabii gönülle başlar.
Her şey gönülle.
Herkes parayla başlıyor.
Aynen.
Evet.
Para verir mi?
Para ikinci planda kalır.